Zor olacaktır.
Şimdi konunun uzmanlarından light kola ya da diğer kolayı alıp içmek tabii ki insana farklı bir ferahlık veriyor ama NLP çok fazla kişinin dilinde şu dönemlerde ve sıkıntılar da burada başlıyor bana göre.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Gün geçmiyor ki bir psikiyatri uzmanımız var, izliyorsa Sayın İbrahim Afif Karakılıç, koyunların olduğu yerde yaşam koçları çoktur der. O çok önemli bir şey. Koyunlar ve koçlar arası yaşam koçu diye karşımıza çıkan ve hadi bakalım hayata güzel bakın, her şey çok güzel, el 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 ele, her şey sizin için diyenler hayatın gerçeklerinden uzaklaştırıyor ve sevgili insanımıza zarar veriyor bana göre.
Kesin, kesinlikle, kesinlikle.
İşte biz burada NLP uzmanlarının gerçek olanlarını nereden anlayacağız dışarıdaki vatandaş olarak?
Burada aslında evet, bu çok büyük sıkıntılardan bir tanesi, psikiyatr uzmanımız doğru söylemiş. Ama sürünün içerisinde koça her zaman bir ihtiyaç var ki çobanın söylediği tarafa eğer koçu iyi eğitirseniz sürüyü de rahatlıkla götürür mantığı da vardır.
O zaman biz koyun olmayalım.
Elbette sürü olmamak gerekir. 75 milyon insanın her birini koç yapmak veya her birini çoban yapmak veya ağa yapmak mümkün olmadığına göre bu hayatın realitesi. Peki biz kaliteyi nereden anlayacağız? Bakın, ha,
İşte önemli olan o hocam, yani birileri bir gün çıkıyor karşınıza ve diyor ki işte ben NLP uzmanıyım, bu işi çok iyi yapıyorum ama bir bakıyorsunuz tepsi gibi dibini kazıdığınızda, üstünü kazıdığınızda dibi görünüyor.
kesinlikle.
Sizin inancınız kalmıyor karşı tarafa ama sizin inancınızın kalmaması demek diğer üç kişinin inancının kalmaması anlamına gelmiyor.
Evet. Gelmez.
Bu da büyük sıkıntı çünkü ülkem insanının gerçekten eğitime ihtiyacı varsa eğer, öğretimle eğitim arasındaki farkı bile henüz tam anlamıyla ayıramıyorlarsa NLP uzmanının gerçek anlamda, NLP eğitmenin gerçek anlamda iyi olduğunu biz nereden anlayacağız? Önce bana öğretin, sonra izleyicilerimiz anlayacaklardır.
Öncelik şudur. Bir kere zaten en büyük kayıplarımızdan biri bu. NLP'nin dernekleşmesi sıkıntısı.
Hı hı.
Bu olmadıkça eğitimin içeriğini ne yapamıyorsunuz? Standarda kavuşturamıyorsunuz. Standarda kavuşturamadığınız zaman eğitim veren insanlar bunu, NLP'nin kendisini sulandırarak vermeye başlıyorlar.
Ya.
Mesela diyelim ki 15 başlıktan oluşuyorsa NLP pratisyen içeriği, siz size gelen eğitim almak isteyen insanlara bunun 7 başlığını sunuyorsunuz. Geriye kalan 7 başlığı master pratisyen dediğimiz uzmanlıkta veriyorsunuz. Aslında birinci basamağın içeriğini iki basamakta vermiş oluyorsunuz. Ama insanlar iki basamağın tamamını aldık zannediyorlar. Çünkü size inanıyorlar.
Evet.
Ama sahaya indiklerinde ellerindeki NLP'ye ait aletler diyelim, o teknikler, kullanacakları teknikler karşılaştıkları problemleri çözmekte yetersiz kalınca orada hani tabiri caizse kamyon çarpmış gibi oluyorlar.
Hı hı. Ya.
Hem gelen kişi açısından, size güvenip gelen kişi açısından hem de NLP'ye güven açısından bir problem oluyor. O zaman yapılması gereken şey şudur. Ben onu özellikle en başta söyledim. Hipnozu bilmiyorsanız ya da birini transa almayı bilmiyorsanız, o insan ben NLP eğitmeniyim dese bile, bakın NLP eğitmeniyim dese bile eğer trans alma becerisi yoksa o insanın eğitiminden geçmenin veya o insanın uygulamasına katılmanın bir anlamı yoktur. Çünkü NLP ancak trans üzerinde var olabilen bir değişiklik teknolojisi yaratır.
Tek ayrıntısı vardır. Tekrar söylüyorum. İnsanların bir kısmı kendiliğinden transa girer. Yani karşınızda otururken, siz konuşurken bir şeyler hayal etmesini söylediğinizde o hayalin peşine kapılan insanlar zaten herkesin çözebileceği insanlardır. Pratisyen eğitimi alan herkes bunu yapabilir. Ama mesele o değil. Bu toplumun tamamı böyle insanlardan oluşmuyor. O zaman ne yazık ki bizim ülkemizde hani bir cetvel yok. Şu cetveli alın şöyle ölçün, şu kadar boyu olan en iyi eğitmendir diyemezsiniz.
Evet, maalesef.
O zaman ne yapacaksınız? Eğitim içeriğini çok iyi takip edeceksiniz. Size neleri vaat ediyor? Bir, ikincisi mümkünse o insandan eğitim almış insanları bulun. Onlardan bir geri bildirim alın. En iyisi, tabii en iyisi sizden önceki insanların o eğitimden ne kadar faydalandıklarını bulmak.
Araştırmacı olmak lazım.
Birincisi, bir başka özellik de şudur. Türkiye'de NLP pratisyen eğitimi veya master pratisyen eğitimi, eğitmen eğitimi veren insanlar var. Bakın 500 milyona bunun eğitimini veriyorlar. Ha ben şunu biliyorum ki bir şey, ha.
Ben bu yüzden sizi buraya davet ettim hocam. Çünkü gerçekten bu konuda gönlüm çok yaralı.
Hı hı.
Özellikle de televizyon programları buna çanak tutuyorlar. Yani bu işi yapan insanlar bir şekilde programlarımıza konuk oluyorlar.
Kesinlikle.
Bir şekilde ki ben kesinlikle ve kesinlikle bu anlamda inanmadığım hiç kimseyi programa konuk davet etmedim.
Hı hı.
Programlara konuk oluyorlar ya da programlar yapıyorlar. Onu psikolog diye tahmin edenler oluyor ki değil.
Hayır.
Bilmem nereden bilmem kimden eğitim almış yurt dışından ya da kitabını okumuş sizin karşınıza çıkıyor ve diyor ki bütün sorunlar çözülür. Hayır, gerçeklik var.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Bütün sorunlar bir yere baktığınızda çözülmez.
Ha, işte eğer mümkün olacaksa süreç içerisinde bazı problemlerin üzerinde örnekler vererek niçin çözülebileceğini, nerede çözülebileceği ve ne kadar çözülebileceğini anlatmak istiyorum.
Hı hı. Mümkün olacak.
Yani burada o kadar büyük bir insanların duyguları ve paraları sömürülüyor ki bu acı veriyor.
Kesinlikle hocam.
O söylediğinizde ben bir somut örnek vermek istiyorum.
Lütfen, evet. Evet.
Bakın ben televizyonda birini seyrettim. Hangi televizyon ve kim olduğunu söylemeyeceğim.
Söylemeyin. Söylemeyin.
Kişiyi tanıyorum. Hatta eğitmen eğitiminde biz asistanlık yaparken o da oradaydı. Doktor White Woodsman'ın eğitiminde çok basit bir teknikti hocam. Ve ben onu televizyonda seyrederken kahroldum. Çünkü televizyonlara çıkarak veya işte iki kalemle kitap piyasaya sürerek o işi çok iyi bildiğini iddia eden insanlardı bunlar. Reklamı çok iyi yapan insanlar var ama bilgi düzeyi, reklam seviye...
Ah biz medyanın da bu konuda sıkıntısı var.
Bakın kesinlikle çok basit bir şey.
Parlatıyoruz onları. Parlatıyoruz, üstüne üstlük para bile veriyoruz.
Evet bakın bir testimiz vardır bizim. Buna kas testi veya çok hoş bir kas testidir.
Hı hı.
Deltoid kas testi diye de geçer. Tıbbi termin kullanacaksanız. Yaptığınız şey şudur. Elinizi şöyle uzatırsınız, kolunuzu. Mesela ben sigarayı bırakmak istiyorum der kişi der ve bunu derken uygulayıcı şuradan kola bastırması lazım. Ama cümleyi söylerken bastırır. Şimdi ben bunu seyrediyorum. Bunun gibi 4-5 tane cümle tekrar ettirirsiniz ve kişi şöyle yapıyor. Bakın kişiye bunu söyletiyor katılımcılardan birine. Bir misafir zannediyorum manken de arkadaşımız.
Cümle bitiyor, koluna bastırıyor ve kol bayağı aşağı düşüyor. Tekniğin özü şudur. Bakın çok basitçe bir şey söyleyeceğim. Ben sigara bırakmayı çok istiyorum derken zihnim bu cümledeyse ve bu benim için doğruysa belli bir mesafede kol aşağı doğru iner, daha aşağı inmez. Ha, burada tam bastırması lazım. Ben eğitmenim diyen arkadaşımız cümleler bitiyor, bastırıyor, kol iyice düşüyor ve şöyle bir şey söylemişti ona. Allah Allah, bu ilk defa testte böyle bir sonuç çıkaran birini gördüm ben diyor. Oysa ben onu başka bir konferansta, başka bir konferansta da izledim. Bu basit testin bile nasıl uygulanması gerektiğine dair püf noktayı kaçırıyor. Ve bunu kendisine gelen, eğitime gelen insanlar da böyle öğretiyor. Ve dolayısıyla bu cümlenin ya da bu kas testinin uzmana, uygulayıcıya vereceği ipucu tamamen yanlış oluyor. Tamamen yanlış olunca sizin bütün uygulamak için seçtiğiniz teknikler de yanlış oluyor ve sonuca ulaşamıyorsunuz.
Daha çok iyilik yapalım derken zarar
Evet.